Hayır değil, gayet güzel gidiyordu.
Oraya kesip yapamıyor muyuz peki?
Bitti kestik.
Konuş artık.
Güzel Ankara'm, biz verdiğimiz hizmetleri topalladım.
Acı hissediyorsunuz.
Acı yok Rocky. Acı yok.
Bu soruların cevabını işin ehlinden dinliyoruz.
Çok güzel. Tamam.
1 2 3 1 2 3. Ses ses. <laughs> Pazartesi, salı, çarşamba.
Emine ne diyor? Ya.